dokuzuncu sınıf yazılı sorularımızı çözmeye başlıyoruz. Ee, siz puanlamaları, bak burada cevaplamaları yapıyorum. Siz de oradan kendinizin ne yazdıysanız ona göre puanlamanızı yapıyorsunuz. iki bin yirmi dört yirmi beş dokuzuncu sınıf birinci dönem ikinci yazılı. Birinci soruyu ben e, bu senaryolar var ya, senaryodan aldım. Diyor ki bir biyoloji öğretmeni virüslerin cansız ile canlı arasında kalan bir yapı olduğunu belirtmiştir. Bu bilgiyi virüslerin özellikleri üzerinden açıklayınız. Söylemek isteyen var mı? Nedir? Virüsler, söyle Oktay.
E, Bakteriler, protistalar, arkeler.
Hayır öyle değil de şimdi virüsler cansız ortamda cansız, canlı ortamda canlı özelliği gösterir.
Tek hücreliler.
Şimdi saydıklarıma göre, saydıklarıma göre, şşt, saydıklarıma göre puan ver.
Zorunlu hücre içi parazit.
Cansız, e, virüsler cansız ortamda cansız, canlı ortamda canlıdırlar. Enzimleri yoktur. E, A T P üretemezler. Hangilerini yazdıysanız ona göre no, puan veriyorsunuz.
Hocam ben tek hücrelidir, ökaryotiktir, prokaryotiktir.
Geldi. Heh.
Çok hücreli arkeler.
Ben de zorunlu hücre içi parazitidir dedim.
Tamam, ona puan verelim ama sana puan vermiyoruz maalesef Oktay. Sen sıfır. Yaz oraya sıfır. İkinci sorumuz. Diyoruz ki aşağıda verilen canlıların ilkelden gelişmişe doğru sıralayınız. Burada en ilkel olan hangisidir sizce?
Ya solucan ya deniz anası ama emin değilim.
Solucan.
Ha iyi.
Ondan sonra kim?
Hamsi.
Hamsi.
Aa, ben hatta bunu sınıflandırmayı konuşurken size dedim ki köpek balığı mı daha gelişmiş, hamsi mi?
Deniz anası. Hamsi.
Hatta siz dediniz ki siz soruyorsanız e, yok. Hatta dediniz köpek balığı gelişmiştir büyük olduğu için, hamsi daha gelişmiş. Neden? Kemikli. Şimdi en ilkel ne dedik? Solucan, sonra deniz anası, sonra ne? Köpek balığı, sonra hamsi, en son ne diyoruz? Penguş. Oldu mu?
Hı hı.
Hocam bir tanesini doğru bilmişim sadece.
E ne yapacağız şimdi sıralamanın bir tanesi doğru diye bir tane puan.
Ben de hamsi ile köpek balığını.
Hadi artı bir ver.
Ben de iki.
İki vereyim mi? İki, dört, altı.
Hadi ver ya. <laughs> Allah Allah, seni mi kıracağım? Tövbe estağfurullah. Pazardan şey dağıtıyoruz. Evet, üçüncü soru. Analog, görevdeş ve homolog kökendeş canlılara üçer örnek veriniz. Analog, bak yanına da sana kopyasını vermişim kökendeş. Kuşun kanadı, sineğin kanadı, yarasanın kanadı, uçağın kanadı. Anladın mı? Ama homolog da kökendeş, kökenleri o, aynı olacak. Mesela insan koluyla kimler kökendeş? Yarasanın kanadı, balisa, balinanın yüzgeci, ondan sonra kedinin patisi.
Yunusların yavrusu.
Hangilerini yazdıysan. Tamam. Diğer soruya geçtim. Dördüncü soru. Dedim ki sadece memelilere ait beş tane özellik. Ö S Y M de habire memelilerin özelliğini sorar. O yüzden önemli. Burada beş tane özellik yazacaksınız. Ee, mesela memelilerin, memelilere ait özellik. Adı üstünde ya memeliler. Meme yazdın değil mi?
Sütle besleme yazdım.
Evet.
Ha, meme yazdıysan <laughs> puan ver kendine. Süt yaz, kıl yaz.
Ondan sonra e, olgun alyuvar çekirdeksizdir.
Hı hı.
Sonra başka ne?
Kastan yapılma diyafram.
Kaslı diyafram çok güzel Afra.
Kastan
Bak şuna bak ya. Daha yeni gelmiş. Neler neler söylüyor. Evet. İşte gelişmiş pons falan.
Çekirdeksiz alveolara sahipler.
Aynen. Aynen öyle. Evet. Geldim son soru ve altmış puan demişim buna. Canlıların sınıflandırılması ile ilgili aşağıda verilen tabloda boş bırakılan yerleri doldurup burada yer alan bir canlı ismi yazınız. Şimdi canlıların sınıflandırılmasında prokaryot, ökaryot diye ayırdık. Prokaryot bakteri.
Arke.
Ee, zaten ilkini ben size örnek olsun diye şey yapmıştım. Bakteri örnek olarak canlı vermişim. Diğeri ne olacak? Arke.
Hı hı.
Kendine puan ver. Örnek vermene gerek yok. Ben vermişim. Şimdi prokaryot. Diğeri ne olacaktı? Ökaryot yazdın mı buraya? Ha, yazdıysan puan ver. Protista. Protistaları da amip, öglena, paramesyum, plazmodium, alg, cıvık mantar. Alg. Yazdın mı? Yazdıklarına ona göre puan ver. Diğer boş bırakılan yerleri. Diğer boş bırakılan yerleri de şöyle.
Mantar ve bitkiler.
Mantar mı daha gelişmiş, bitki mi bu arada?
Mantar.
Mantar daha gelişmişti. Özellikle üzerinde durduk. O zaman ilk soru işaretine bitki, sonrasına mantar diyorsun. Sonra hayvanları ikiye ayırdık. Omurgasız, omurgalı. Omurgasızlardan da neyi yazmamışım?
Böcekler.
Solucanlı,
Solucan. Güzel. Omurgalı hayvanlar zaten çerez, bonus neydi? Balık, kurba, <laughs> amfibi ya da kurbağalar da yazsanız kabulümdü.
amfibiler,
İki yaşamlı.
Sürüngen, kuş.
sürüngenler, kuş ve memeliler.
Amfibi demek iki yaşamlılar demek. Kurbağalar da olurdu. Yani bunların hepsine puan verirdim, haberiniz olsun. Sorularımız böyleydi. Çok kolay dediniz ama yapamadınız. Allah belanızı vermesin.
Hocam şimdi ben şunu yapmadım ama şunların hepsini
onuncu sınıf yazılısı için başlıyorum. Şimdi onuncu sınıf yazılısı için birinci sorumuz ne? Mitoz ve mayoz arasındaki fark. Ee, kısa kısa cevaplar da benim için yeterli. Mitoz ve mayoz arasındaki mitozda kalıtsal çeşitlilik yok, mayozda var. Yeterli. Ee, mitoz tek aşamada, e, mayoz çift aşamada. Kendine ona göre şey verebilirsin. Kromozom sayısı mitozda sabit, mayozda yarıya iniyor. Ee, kalıtsal çeşitliliği sağlayan crossing over mitozda yok, mayozda var. Ondan sonra mitozda e, tetrat sinapsis falan bunlar görülmüyor, mayozda var. Sen neler yazdın? Crossing over. Ondan sonra tek. Bu arada hangi ne? Hazırlık evresi geçirir. Hepsi hazırlık evresi geçirir. Oradan puanını kır hmm, canım. Ee, sonra e, mitozda mitoz prokaryot hücreler dışındaki E, prokaryot hücreler dışındaki hücreler geçiriyor. E, mayoz ise diploid eşey ana hücreleri geçiriyor. Bunlar yeterliydi. Aşağıda verilen tanımlarda, ikinci soru. Aşağıda verilen tanımlarda boşluklara uygun terimleri yazıp birer örnek veriniz. Mesela genotipi bilinmeyen bir bireyin genotipini bulabilmek için çekinik bir karakterle çaprazlanması. Benim gözlerim kahverengi. Kahverengi bir göz renginin e, baskın mı yoksa yani büyük A büyük A mı büyük A küçük A mı olduğunu bilmek için ne yapacaktık? E, çekinik bir karakterle e, çaprazlayacaktık. Mesela sarı bezelyenin yeşil bezelye ile şey yapılması gibi kontrol çaprazlaması diyoruz. Örnek olarak büyük A büyük A işte e, ya da büyük S büyük S, sarı bezelyeden örnek verelim. Büyük S büyük S'yi küçük S küçük S ile çaprazlamak ve bir de büyük S küçük S'nin küçük S küçük S ile çaprazlanması. Diğerine geldim. Heterozigot durumda olan alel genlerin her ikisinin de etkisini birlikte göstermesine ne diyorduk? Eş baskınlık. Kan gruplarında görülüyor. A, B ve M N. Diğeri genetik olarak genetik olarak aynı karaktere etki eden fakat birbirinden farklı özellik taşıyan iki genin canlının genotipinde birbirine dominantlık gösteremeyip ebeveynlerinde farklı gen, yeni bir genotip oluşturmasına ne deniliyor? Eksik baskınlık. Buna da örnek aslan ağzı bitkisi. Diğeri aynı karakteri, tem, e, karakteri temsil eden ikiden fazla gen bulunması durumuna da çok alellik, tavşanlarda kürk rengi diyebiliriz. Üçüncü soru bir e, problem olarak şey yaptık. A kan grubuna sahip bir anne ile B kan grubuna sahip bir babanın dört farklı fenotipe sahip dört çocuğu olduğuna göre bu ailenin A B kan grubunda kız çocuklarının olma olasılığı nedir? Şimdi A B kan grubunun gelme olasılığı bir bölü dört çaprazlama yaptığımızda bir bölü dört çarpı kız çocuğunun gelme olasılığı nedir? bir bölü iki çarptığında ne gelecek? bir bölü sekiz. R H uyuşmazlığı neydi? R H uyuşmazlığı da annenin küçük r küçük r negatifi olması, pozitif biriyle evlendiğinde eğer bebiş negatifse sorun yok, pozitifse o zaman kan uyuşmazlığı. Bu da Punnett karesiydi. Aşağıda verilen Punnett karesindeki boş kutucukları doldurup numaralarla gösterilen kutucuklara özelliğini yazınız demişiz. Bu kutucukların hepsini dolduracaktın. Birinciye ne dedim mesela? Birincide büyük K, birincide büyük K, büyük K, büyük B, büyük B, yani kıvırcık saçlı esmer tenli. İkincide ne olacak? Büyük K, büyük K, küçük B, küçük B, kıvırcık saçlı beyaz tenli. Üçüncüde ise, üçüncüde ise ne oluyor? E, hepsini doldurduktan sonra üçüncüde ise diyoruz ki küçük K, küçük K, büyük B, büyük B, düz saçlı esmer, bir dakika, esmer tenli. Evet. Son e, küçük K, küçük K, küçük B, küçük B. Bunda da düz saçlı beyaz tenli olması gerekiyordu. Evet. Sorularımız bu kadar.
onuncu sınıf soruları. Şimdi on birinci sınıf yazılı sorularını hemen bir analiz edelim. Ondan sonra geçelim. Birinci soruya bir kemik e, yapısı koymuşum. Şşt, bir kemik yapısı koymuşum. Şimdi boyca uzamayı, uza, uza, uzamayı sağlayan neydi? Epifiz.
Bismillah.
Periost neyi sağlıyordu?
Eline uzamayı.
Enine büyümeyi sağlıyordu. Kırmızı ilik tüm kemiklerde bulunur. Aslında bak, verdiğim boşluklar diğer boşlukların kopyası. Onun da farkında değilsin. Sarı iliklerde bulunuyor. Önemli. Ö S Y M'de falan çıkmıştı. Sadece uzun kemiklerde dedik. İkinci soruya geldik. Bak bu soruyu, bu kasın kasılması, gevşemesinde Z, H, I bantları neler neler oluyor falan diye iki üç defa soruda verilmişti. Ben de burada da verdim. Diyor ki kas gevşerken aşağıdaki sıralanan öncüllerden hangi, neler gözlenir? Z çizgileri gevşerken uzaklaşır.
Uzaklaşır.
H bandı da e, uzaklaşır, görünür hale gel- gelir.
Uzaklaşır. I bandı uzaklaşır.
I bandı ne oluyordu? Uzaklaşıyor, görünür hale geliyordu. Dikkat!
A aynı.
Değişmeyenler neydi? A bandı değişmez. Sarkomerin hacmi değişmez. Sarkomerin kütlesi değişmez.
Boyu uzar.
Ama boyu ne oluyordu? Uzamaya başlıyordu. Geldim ikinci soru. Yine Ö S Y M bunu üç defa sordu. Sindirim sisteminde midenin kendi kendini sindirmemesini sağlayan üç özellik dedik. Hidroklorik asidin ya da H C L'in e, inaktif durumda olması, mide yüzeyinin mukusla kaplı olması, e, mide boşken çalışmaması, bunları söyleyebiliriz. Enterogastrin hormonunun salgılanması. Geldim yine Ö S Y M'nin çok sevdiği bir soru tipi. Ee, sana kasın özelliklerini verecek ve kasın özelliğini soruyor. Ben burada şekil koydum. Diyor ki aşağıdaki resimde gösterilen kas çeşitleriyle ilgili üçer özellik yazınız. Birinci kas çeşidimiz nedir? Kalp kası, değil mi? Görünüyor. Kalp kası yazmanız da kabulümdür. Kalp kası istemli mi çalışıyor, istemsiz mi?
İstemsiz.
İstemsiz çalışıyordu. İşte e, buraya e, şeklinden dolayı dallanmış falan yazabilirdin. Yani aslında sorunun cevabı sorunun şeklinde. Şekle bakarak her bir şeyini yazabiliyordun. Bir tek istemsiz demeniz yeterliydi. Geldim ikinci şekilde neydi? E, kol kası, pazu kasını göstermiş.
İskelet kası.
Çizgili kas. Ondan sonra istemsiz çalışır. Yine dallanmış bir şekildedir e, diye demeniz yeterli. Geldim son şekil, midenin altında, üstünde falan e, iç organların yüzeyini saran düz kas, mekik şeklindedir. E, istemsiz çalışır demeniz yeterliydi. Şimdi geleneksel Madein Şebnem sindirim partileri yapıyoruz sindirim sisteminde. Şebnem Hoca sindirim partisi yapacağını söyleyip öğrencileriyle birlikte çeşit çeşit tatlılar hazırlayıp okula getirip masaya koyarlar. Şebnem Hoca ve öğrencileri tatlıları yemeye başlamadıkları halde ağızlarındaki tükürük salgısının arttığını fark ederler. Bunun sebebi nedir?
Bu birazcık da yeni nesil oldu. Hatta biz bu partiyi yaparken dedim ki ağzımız kamaşıyordu değil mi? Niye kamaşıyordu? Bak daha yememişiz ama gözlerimiz onu gördüğü zaman ne oldu? Sinir sistemi hareketlendi. Endokrin sistemini uyardı. Dedi ki o mama geliyor, tatlılar geliyor, go go go, salgılar arttı falan. Mide de bir şey gelecek, sinir sistemi vagus siniriyle falan mideyi de uyararak bir şey gelecek diye sindirim salgısı uyarmaya başladı ve sen yemesen bile sanki sindiriyormuşsun gibi e, mide çalışmaya başlıyor. E, açlık hissin de artar. Açken yemeğe bakmayacaksın. Bak önümüzde on bir ayın sultanı geliyor, haberin olsun, tamam mı? Gidip bir böyle mutfakta orayı burayı koklama. Geldim son soru. Altıncı soru. Aşağıda verilen kemik şekillerine birer örnek veriniz. Bunu da birazcık M E P senaryolarında olduğu için aldım buraya koydum. Uzun kemik. Vücudunun en uzun kemiği hangisi?
Uyluk kemiği.
Uyluk. Ee, uzun kemiklerden bir tane yazman yeterliydi zaten. K-, e, kol, bacak falan demen de yeterli. Kısa kemiklere örnek yüz kemikleri, bilek kemikleri falan yeterli.
El, ayak kemikleri.
Yassı kemik dört K demiştim.
Kafatası.
Kafatası, kaburga, kürek, kalça. Oldu mu? dört K. Ondan sonra düzensiz kemik, omurga, yüz kemikleri de yine kabulümüzdür.
Omurga. Omurga.
Sorularımız bu şekildeydi. Bence güzel bir e, sınav şeyi ve siz hepiniz de yüz aldınız. El sallamak ister misiniz? He? Peki, hadi kendinize. Belki bu yazılı sorularından e, sınavdan gelebilir. Şimdi gençler birinci soruda ne dedik? D N A, R N A'da bulunan şekerler arasındaki fark neydi? D N A'da bir oksijeni eksik. İkinci soruda R N A çeşitlerinden neler vardı? m R N A, T R N A, R R N A'da. Bunların bulunma oranları neydi? m R N A yüzde beş, T R N A yüzde on beş, R R N A ise yüzde seksen. Hangilerinde hidrojen bağı bulunuyordu? m R N A haricinde hepsinde. Şimdi üçüncü soruda diyor ki bir suç mahallinde bulunan saç örneğinin Ş şüpheli görünen E B N M kişilerinin D N A'larıyla kıyaslamak için D N A jel elektroforezine konulup bantlaşmaları aşağıdaki gibidir. Buna göre suç mahallindeki Ş'ye uyumlu D N A hangisidir? Ne dedik? Ş harfiyle en uyumlu bantlaşmayı gösteren N olduğu için N o zaman olay yerindeki şüpheli olabilir. Dördüncü soruda dedik ki üçüncü soruya bağlı olarak bu jel D N A elektroforezinde hangisi en hafif D N A'dır? Şimdi baktığımızda bu bantlaşmalarda hafif olan çok daha hızlı gideceği için e, en çok bantlaşmayı yapan Ş ile N olduğu için dokuzuncu banta gittikleri için en hafifleri Ş ve N'dir diyoruz. Geldim bunu M E P senaryosundan aldım. Beşinci soruda diyor ki farklı amino asitlere ait bazı m R N A kodonları ve bir proteinin sentezinde kalıplık eden D N A bölümündeki nükleotit dizilimi verilmiştir. Şimdi burada nükleotit dizilimindeki neymiş? C G T.
C G T normalde hangi amino asiti sentezliyor? C G T alanin amino asitini sentezliyor. Ama buradaki T pardon C G T C G G olmasına rağmen bunun m R N A'daki karşılığı bu sefer ne olacak? G C A, herhangi bir değişiklik olmayacağı için sıkıntı olmayacak diyoruz. Son soru. Ben böyle bir soruda yine e, Ö S Y M'de bekliyorum. Ülkemizde biyogüvenlikle ilgili ne gibi önlemler alınabilir? Biyogüvenlik dediğimiz şey nedir? Bizim e, ekolojimizdeki mesela e, çeşitli canlıların gen ırkının, gen ırkının korunması. Mesela Van Gölü kedisi, Sivas Kangalı, Van ters lalesi gibi canlılarımız var. Endemik sayılıyorlar. Yani endemik neydi? Belli bir bölgede, belli bir alanda yaşayan. Bunlar özel türler. Bunlar her yerde yetişmiyorlar ya da yaşamıyorlar. Bunların gen ırkını korumamız lazım. Ama biz ne yapıyoruz? O elini kolunu sallaya sallaya millet bizim kangalımızı götürüyor, kedimizi götürüyor, işte endemik olan türlerimizden Van lalesini götürüyor. Gen ırkını analiz etmeye çalışıyorlar. Ee, kaçırıyorlar, yurt dışına kaçırıyorlar. Bunlara izin vermemeliyiz, koruma altına almalıyız. Ee, ve bunların daha çok yayılış göstermesine dikkat etmeliyiz gibi bunları söyleyebiliriz. Evet.